Gelsinler cezayı kessinler.
Kessinler.
Bu ne ya, kaç gündür burada? Ama sen iyi yaptın.
Ee, iyi yaptım.
Hı, öyle her kuşun eti yenmez.
Yenmez.
O da bilecek.
Ha, bilecek.
Dünya kaç buçuk görecek.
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 Kız bana bak.
Hı.
Bana burada deli muamelesi yaptınız ya. Ben zabıtayı arıyorum diye beni kınadınız.
İyi, estağfurullah annem öyle deli meli. Hayır. Ben sonradan senin haklı olduğuna karar verdim bu.
Ey, benim canım evladım, hakkaniyetli evladım. E sen görüşmeye gidecektin, gitmiyor musun?
Gideceğim, tatlımı verin. Unuttun.
Kızım sabah beri bende akıl mı kaldı?
Ben de salaklık ya, ben senden bir şey istiyorum. Vallahi bak bu kadar işin arasında.
Hemen beş dakikada Füsun yavrum, beş dakikada yapacağım.
Ya üf, Allah aşkına anne ya. Bütün gün yapmadığın tatlıyı beş dakikada mı yapacağım?
Kız beş değil, iki. Füsun, kızım benim elim hızlıdır. Hemen.
Ya tamam annem kolay gelsin hadi ya.
İki dakikada yavrum, lütfen Füsun.
Ay anne.
Esenyurt. Esenyurt. Tamam. Yo bilmiyorum ama gelirim bulurum. Hiç problem değil. Teşekkür ederim. Çıkıyorum şimdi. Çok sağ olun.
Ne dedi? Ne dedi?
E, gelin dedi görüşelim.
Ay hadi be Selma'm.
Ya aslan gibi kap gel şu işi ya. Altan'ım, Leylim sen de. Ben de. Tamam. Ablam ben gidip geleceğim. Tamam mı?
Ben?
Kız ne ben bu Atakan abim burada, Altan ablam burada ya. Tamam.
Gitme abla.
Ya, ablam öyle deme kız işe gideceğim. Bak işe gideyim tamam. Maaşımız gelsin, paramız yatsın. Sana o kırmızı ayakkabılardan alalım. Tamam. Öp şimdi burayı. Buradan da öp. Oh be şans öpücüğü be. Hadi gittim ben.
Hadi Selma'm haber ver ha.
Tamam vereceğim hadi. Hadi aklın kalmasın.
Selma, tebrik ederim.
Gel.
Leylim sınavı kazanmış.
Teşekkür ederiz. Bize de müjde oldu.
Ee, ne yapacaksınız? Yani bundan sonra?
İş. Görüşmem var şimdi.
Aa, süper. Bu civarlarda mı?
Yo uzak. Ama olsun, iş olsun da.
İyi şanslar.
Teşekkür ederim.
Selam.
Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk aşkım. Leylim.
Ee, ablası iş bakıyormuş. Uzağa gidecekler herhalde.
Hey, Mihran'ım hoş geldin.
Füsun'um ne yapıyorsun kız?
Hey, hiç görüşmemiş gibi sarılak mı? <laughs> Bırakma. Be. Ato ben kaçtım.
Füsun.
Ne?
Kız bir dur. Bir dur, bir dur.
Ne gidiyorsun?
Bir dur, bir şey diyeceğim. Bir dur. Kız bir dur.
Ne?
Prenses.
Şu Leylim senin yanında kalsın mı?
Oğlum sana ne zarar var? Kalsın burada, ben alamam.
Ya Füsun kurban olsunlar ya, bana bir iyilik yap. Bak benim burada dünya kadar işim var. Bunlar zaten benim kafamın dibinde cak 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 konuşuyorlar. Al şunu yanına.
Ya Allah Allah, işim var, buluşmam var.
Ya sen kimle ne buluşuyorsun acaba?
Ne ya? Siz her gün buluşuyorsunuz. Ben niye buluşamıyormuşum Atakan?
Abi hayran ne olur bak yap bir kardeşlik ya. Biliyorum bak benim için yapmazsın.
Evet.
Çocuk için.
Ya Atakan gözünü seveyim lütfen.
Geçsin, bir hava alsın çocuk, yazık.
Ya tamam ver.
Al çantası bu.
Ha.
Gezmelere mi gidiyormuş? Leylim, sen Füsun ablayla gezmelere mi gidiyorsun?
Hiç yakışmıyor, yapma. Gel gülüm hadi birazcık hava alalım seninle gel. E hadi görüşürüz biz kaçtık.
Hadi görüşürüz. Gezmelere gidiyormuş.
Abartma be. Gel gülüm.